Başkasına ait kimlik belgesi ile P T T'den e-Devlet şifresi alan ve Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemi, TAKBİS, üzerinden talep oluşturarak, başkasına ait beş milyon lira değerindeki arsanın satışını yapmak isteyen kişiler, tapu memurunun dikkati sonucu yakalandı. Anadolu Ajansı muhabirinin Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nden aldığı bilgiye göre, Şanlıurfa'nın Haliliye Tapu Müdürlüğü'nde, adına kayıtlı arsayı satışa çıkarmak için e-Devlet şifresi alan kişilerin, TAKBİS üzerinden talep oluşturmaları sonrasında, yetkili tapu memuru, noterden alınan vekalet, talep formunu ve formda yer alan fotoğrafı incelemeye aldı. Tapu memurunun, noter vekaletindeki imza ve fotoğraftan şüphelenmesi üzerine, yurt dışında yaşayan A K K isimli kişinin kimliğinin sahte olduğu, asıl malike ulaşarak tespit edildi. Sahteciliğin kesinleştirilmesinden sonra kolluk kuvvetleri ile Haliliye Tapu Müdürlüğü koordinesinde, suçüstü yapılmak üzere satış işlemi hazırlandı. İşlemi yapan dolandırıcılara, harç ve randevu için S M S gönderildi. Tapu Müdürlüğü'ne gelen dolandırıcılar, satış işlemi yaparken, emniyet görevlileri tarafından suçüstü yakalandı. Böylece, Haliliye Tapu Müdürlüğü personelinin gayretiyle, ekonomik değeri beş milyon lira olarak belirlenen gayrimenkulün satışı engellendi.